İçerisinde Libya Genelkurmay Başkanı Orgeneral Sayın Muhammed Ali Ahmet El Haddad ve Kara Kuvvetleri Komutanı Korgeneral Alfitoru Cirbil'in de bulunduğu beşi Libya heyeti mensubu, üçü mürettebat olmak üzere toplam sekiz kişi taşıyan Falcon elli tipi hava aracı saat yirmi otuz ikide teknik arıza nedeniyle geri dönüş yapacağını bildirmiştir. Saat yirmi iki yirmi saat yirmi itibariyle de Haymana ilçesi civarında uçakla irtibat kesilmiştir. yüz on iki acil çağrı merkezimize gelen ihbar sonucu jandarma, AFAD, emniyet, sağlık ve UMKE ekipleri derhal bölgeye sevk edilmiş, arama kurtarma faaliyetleri, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile Hava Kuvvetleri Komutanlığı koordinasyonunda başlatılmıştır. Olay mahalline saat yirmi iki sıralarında ulaşan jandarma ekiplerince yapılan ilk incelemelerde uçağın parçalarına ulaşılmıştır. Yürütülen arama çalışmaları neticesinde hava aracının enkazı Haymana ilçesi Kesikkavak Mahallesi'nin yaklaşık iki kilometre güneyinde tespit edilmiştir. Enkazın bulunmasından, bulunmasından sonra olay yeri yönetimi ve kurumlar arası koordinasyonun etkin şekilde yürütülmesi amacıyla AFAD tarafından Mobil Koordinasyon Merkezi bölgede konuşlandırılmış, saha sevk ve idaresi bu merkez üzerinden yürütülmeye başlanılmıştır. Bu aşamadan itibaren çalışmalar, adli ve kriminal süreçler Jandarma Genel Komutanlığı koordinasyonunda devam etmektedir. Sahada AFAD, Jandarma, Emniyet, Sağlık, UMKE, Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Hava Kuvvetleri Komutanlığı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Ulaşım Emniyeti İnceleme Merkezi Başkanlığı, İtfaiye ve Devlet Hava Meydanları İşletmesi birimlerinden oluşan toplam dört yüz sekiz personel, yüz üç kara aracı ve yedi hava aracı görev yapmaktadır. İHA'lar ile bölgeden anlık görüntü aktarımı sağlanmaktadır. AFAD tarafından konuşlandırılan termal ve aydınlatma dronları sekiz çarpı sekiz ve dört çarpı dört arama kurtarma araçları ile K dokuz unsurları dahil olmak üzere tüm hava ve kara unsurları mobil koordinasyon merkezi üzerinden eşgüdüm içerisinde faaliyetlerini sürdürmektedir.
Değerli basın mensupları, enkaz alanı yaklaşık üç kilometre karelik bir alandan oluşuyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Ulaşım Emniyeti İnceleme Merkezi Başkanlığı ekiplerince olay üzerinde, olay yerinde yürütülen çalışmalar neticesinde enkaz alanında saat sıfır iki kırk beşte uçağa ait ses kayıt cihazı, saat sıfır üç yirmide ise kara kutu bulunmuştur. Bunların inceleme ve değerlendirme süreçleri ilgili kurumlarca başlanmıştır. Ayrıca Libya Savunma Bakanlığı tarafından görevlendirilen beşi hayatını kaybedenlerin yakını olmak üzere on dört kişilik heyet ile Libya İçişleri Bakanlığı'ndan görevlendirilen sekiz kişi, yani toplam yirmi iki kişilik Libya ekibi Ankara'ya intikal etmiştir. Bu elim kazada hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, ailelerine, Libya halkına, Libya hükümetine, Libya Genelkurmay Başkanlığı'na, dost ve kardeş ülke Libya'ya başsağlığı diliyorum. Kazada hayatını kaybeden mürettebatın ailelerine başsağlığı diliyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sayın Bakan, hava sahasında bir e, yabancı nesne gözlemlendi mi acaba dün gece itibariyle?
Arkadaşlar, arkadaşlar olay tüm teferruatıyla inceleniyor. Bakın size oldukça teknik bu sürecin dün uçağın radarda kaybolduğu andan itibaren devletimizin tüm kurum ve kuruluşları ne yapıyor, ne yapmakta ve ne yapacak hepsini anlattım. Ve bu size verilen ilk bilgi de olmayacak, bunun devamına gelecek. Ama çok hızlı bir şekilde ses kayıt cihazı ve kara kutunun bulunması ve süratle de ilgili mercilerce bunların uçağın düşüş sebebiyle ilgili biliyorsunuz tüm dünyada bu tür e, vakalardaki en önemli belgelerin başında ses kayıt cihazı ve kara kutu geliyor. Bunlar bulundu. Saatleriyle sizlerle paylaştım. Biz de sizler gibi çok merak ediyoruz ama bu veriler bize e, sebebin ne olduğunu ortaya çıkaracak ve yetkililer de bunu sizlerle paylaşacak. Adalet Bakanlığı dört başsavcı vekili savcı görevlendirdiğini biliyorsunuz dün paylaştı. Onlar da burada çalışıyor. Dolayısıyla e, konunun aydınlatılması, açığa kavuşturulması bizim en önemli görevimiz. Devlet olarak da bunu yapmakta kararlıyız. Hep birlikte en kısa zamanda bunun e, sebebinin ne olduğu ortaya çıkacak ve sizlerle birlikte hem aziz milletimiz hem de tüm dünyayla bunu paylaşacağız.
Efendim dün, dün akşam bir e, acil durum, uçağın pilotunun acil durum bildirdiği iddiası gündeme gelmişti.
Teşekkür ediyoruz.
E, Esenboğa Kule'ye. E, uçakta bir sorun olduğu tespiti o ses kayıtlarından e, saptandı mı?
Arkadaşlar, uçağın içindeki ses kayıt cihazı bir, iki kara kutu.
Bakın saatleriyle beraber bunun, bu zor arazide bunun bulunduğunu sizlerle paylaştım. Ee, uçaktan bir elektrik arızasıyla ilgili bir anons geliyor. Ama yirmi elli iki itibariyle de uçakta radar izi tamamen yok oluyor ve hemen çok kısa süre içerisinde de az önce de metinde de sizlerle bunu paylaştım. yüz on ikiye gelen ihbar üzerine biz hemen bu coğrafya buraya odaklanıyoruz ve gelen ihbarla birlikte jandarmamız ilk, ilk saat yirmi iki itibariyle de bu olay mahallinde uçaktan e, uçağın enkazına geriye kalan parçalara ulaşılıyor. Arkadaşlar, şeffaf bir şekilde her meselede olduğu gibi bu süreci de sizlerle beraber paylaşıp bunu merakla bekleyen başta aziz milletimiz olmak üzere dost ve kardeş ülke Libya dünyaya da biz bunu söyleyeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Zaman içerisinde yeni bilgi değerli basın mensupları sizlerle beraber bunlar paylaşılacak.
Kara kutu burada mı incelenecek efendim? Libya heyeti dahil olacak mı?
Libya'dan yirmi iki kişilik bir heyet geldiğini, beşi yakınlar olmak üzere söyledim. Onlar da tabii ki bu sürecin içerisinde kendi uçakları, acımız büyük, onların acıları büyük. Dolayısıyla bu süreçte onlarla birlikte incelenecek.
Naaşlar bölgede mi efendim hala?
Naaşlar, evet arkadaşlar, naaşlar bölgede. Onlar aynı şekilde e, adli olarak, adli tıp kurumu, doku örnekleri, yakınları ve bunların eşleştirilmeleri, bunların her biri bildiğiniz süreçler arkadaşlar. Çok büyük bir acı. Ee, Allah tekrar başta yakınları olmak üzere tüm Libya halkına, dost ve kardeş Libya halkına, hükümetine biz tekrar başsağlığı diliyoruz. Milletimiz adına, devletimiz adına taziyelerimizi iletiyoruz. Sizlere de bu zor ortamda e, vatandaşlarımıza ve tüm dünyaya bu, bu süreci en güzel şekilde aktardığınız için her birinize de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.